Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün ikinci oyun inceleme videomla karşınızdayım. Geçen bölümde bana bayağı küfür ettiniz ve cidden hak veriyorum. GTA 5 oynuyorum deyip daha sonrasında spor ayakkabısı giydirme oyunu oynadığım için sizden tekrardan özür diliyorum. Bu arada 100.000 abone olmuşuz. Herkese çok teşekkür ediyorum. Şimdi hemen oyuna geçiyorum. Oyun yine dünyanın en zor, saçma, boş, beleş oyunlarından biri. Athletics. Athletics diye bir oyun. Ne bu oyun diye soracak olursanız Q, W, O, P tuşlarıyla bir tane atletimiz var. Biraz kavruk tenli bir arkadaş. Onu yönlendiriyorsunuz. Şuradaki açıklamayı okumak Q, W, O, P. Başka bir bok yok. Evet. Click to begin. Başladım. Evet. Böyle bir oyun. Tight, kalça, dirsek, diz. Evet. Nasıl yapacağız şimdi? Q. Evet. Basıyorum. Ama niye oynatmıyor? Aha. Gidiyorum. Gidiyorum. Ulan çok iyiyim. Kafanıza takmayın çünkü ilk oyun oynayışımda 2.8 metre gittim. Evet. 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 Moonwalk. 30 santim. Gayet iyi bence. Yani hiç moral bozmaya gerek yok. Çünkü oyuna daha yeni başladınız. Oyuna daha yeni başladığınız için böyle şeyler olur. Oyunun bir önce mantığını bir çözün. Sonrasında zaten gerisi çorap söküğü gibi gelecek. Evet. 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 Olsun. Eksi 0.8 metre. Güzel. Ben beceriksizim. Cidden beceriksizim sanırım. Çünkü 1.5 metre gidebiliyorum. Başka da gidemiyorum. Attım bak. Şu an bacak sistemini çözdüm. Çözdüm. Çözemedim. Çözemedim. Bacak sistemini çözemiyorum. Bu baldırı kaldırıyor. Aa bak bu P. Aa bak çözdüm. W O bak. Ters ayak ters bacak. Hadi. Hadi aslanım. Cidden sinirim bozuldu. Bu sefer yapacağım. Evet. Yaşar. Yarışmacımız Yaşar. Geliyor. Mükemmel. 2.7. Mükemmel bir at. Yaşar. Yaşar. Hadi at ayağını ileri. At. Lan geriye daha çok gidebiliyorum lan. Saçmalığa bak. Evet. Bak çözdüm oyunu şu an. Abi ters ayak ters bacak değil mi ya?
Allah. Yapacağım. Türk bayrağı atkımı taktım. Allah'ım yarabbim ya. Bir böyle bir gideyim ya. <laughs> Bak attım bacağı. Heh, tamam. Evet atıyorum. Şaka mı? Yürü lan, bacağını atacaksın. Al bak ben kalçanı atıyorum. Bunu çevir. Çevir. Heh tamam. Çevir. Diğerini. Allah'ım. Na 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 Beço ha hola dur stank. Oha. Oyunun bug'ını buldum. Oyunun bug'ını buldum. Oyunun bug'ını buldum. Oyunun bug'ını buldum. <laughs> Bakmadan da giderim. Oyunun bug'ını buldum lan, 10 metre gittim. Ya bu oyunda kapışmak isteyen gelsin Allah aşkına. Biliyorsunuz bütün oyunlarda proyum, bunda da proyum yani. Nay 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 nay. Oyunun rekorunu kırmadan bırakmaz. Vallahi bak. Biliyorsunuz hani yaptığı her zaman yapıyorum abi. 35 metre. Allah ya. Buradan nasıl geçeceğim? Yürü git lan. Yürü git. Çık yolundan. Gerizekalı herif. Ya moruk. <laughs> Yürü git. Oh my god. You touch my tra-la-la-la. Ding ding dong. Oh. <laughs> Pipimle itiyorum ya. Hem koşuyorum, hem oyun oynuyorum, hem böyle pipimle bir şey itiyorum. Abi şu oyunla uğraştığım kadar finallerimle uğraşmıyorum. Efendim.
Berkcan ne zaman yapmayı planlıyorsun oyunu?
Şu an önemli bir şey yapıyorum anne.
Ne bir şey yapıyorsun
Hayır, şu an zafere gidiyorum. Cidden.
Böyle gideceksin orada.
Tamam.
O lütfen o çubukları da toplar mısın oradan?
Anne şu an bir şeye konsantre oldum. Benim dikkatimi dağıtma.
Ona basıp basıp sakın geçme gülüm.
Şu an ciddi bir şey yapıyorum.
Ne yapıyorsun acaba ciddi? Koşuyor.
Bir bak yürüyorum, aynı zamanda genital bölgemle de bir şey itiyorum, engel itiyorum.
Beni çok seviyorlar ya. Cidden beni çok seviyorlar. Değişemiyorlar. 97.
Yani nasıl bir zafere koşuşturdu anlamadım.
98. Nasıl zıplayacağım? Jump diyor anne.
Anneciğim bağırma.
Evet. Ne yapacağım lan? Zıpladı. Teşekkürler arkadaşlar. Cidden dünyanın en zor oyununu bitirebildim. 100 metreye ulaştım. Kanalıma buradan abone olabilirsiniz. Şurada böyle küçük bir buton var. Oraya basarak abone olabilirsiniz. Artık daha sık videolar atıyorum. Daha böyle şey yapıyorum. Ve bu hafta çok güzel bir video çekeceğiz. Cidden bayağı seveceksiniz. Seveceğinizi düşünüyorum. Onun için beklemede kalın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.